Bu paradigma konusuna değinmenizi daha bir şekilde açmanızı rica ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Paradigma aslında Sadık Bey, her şeyin algılanışında düşünce yapısının sağlam bir zemine oturması noktasında önemli bir unsurdur. Her insanın kabulü ve reddi bir paradigmaya, yani bir değer sayıma dayanır. Dolayısıyla bizim anlatmaya çalıştığımız mevcut ekonomik yapı içerisinde süreçlerin nasıl bir paradigmaya dayandığını, bizim milletimizin inanç sisteminin nasıl bir değer sayıma dayandığını, arasında nasıl bir ciddi fark olduğunu öncelikle ortaya koymaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Paradigmayı tanımlarken değerli bir hocamızın güzel bir örneklemesi var. O örneği ben de vermek istiyorum. Varsayın ki Sadık Bey bir resme bakıyorsunuz.
Evet.
Baktığınız resimde ağaçlar var, ev var, akan şelale var, yol var vesaire. Bu görsel manada gördükleriniz size bir bilgi verir. Bununla beraber resme baktığınız pozisyonda resmi çizenin durduğu yerle ilgili de size bir bilgi verir.
Evet.
Ancak resmi yapanın o resme yüklediği anlam, değer sayımı da ayrıca asıl vermek istediği şeydir. İşte bizim değer sayım dediğimiz, paradigma dediğimiz olgu budur.
Evet. Peki bu noktada genelde bizim toplumumuz Müslüman kesim, %90'ı Müslüman olan bir toplumumuz var. Genelde şöyle bir söylem var. Evet, faiz haram ama diye devam ediyor. Bu da bu paradigma şeyinin bir yansıması mı topluma olumsuz anlamda?
Evet, bununla beraber tabii eğer paradigmanızı sağlam temellere dayandırmıyorsanız, inandığınızı söylediğiniz değerlerin üzerinde inşa etmiyorsanız, paradigma kaymalarına rastlamak mümkündür.
Evet.
Basit bir örnek daha vermek istiyorum. Bir boş kavanozun içerisine Sadık Bey, pireleri koyduğunuzu düşünün ve altını ısıttığınızı düşünün.
Evet.
Ve kavanozun ağzını kapayın. Pireler sürekli zıplayacaktır.
Evet.
Ama her zıpladığında kapadığınız kapağa çarparak pireler tekrar aşağıya inecektir. Belli bir zaman sonra siz kapağı kaldırdığınız zaman pireler artık öğretilmiş çaresizlik diye tanımladığımız çok daha kabiliyetleri, zıplama kabiliyetleri yüksek olduğu halde o kapak olmadığı halde kapağın seviyesine kadar zıplayacaktır.
Evet.
Yani sizin ifade ettiğiniz faiz haram ama ama diye tabir etmiş olduğunuz şey işte bu öğretilmiş çaresizliktir.
Evet. Çaresizlik. Evet.
Aynı şekilde bu fil yavruyken işte bir zincirin takılması büyüyene kadar, büyüdükten sonra da o zinciri koparmaması, bu aynı öğretilmiş çaresizliğe bir örnek olarak verebiliriz bunu.
Aynen. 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 Aynen.
Evet.